Strong Medya Türkiye Marka Ödülleri muhteşem bir törenle sahipleriyle buluştu.
Son yılların gişe rekoru kıran sinema filmi Müslüm yılın en iyi sinema filmi ödülünü hak etti. Buradalar belli ki. Alkış geliyor, kendisi de geliyor efendim.
Mustafa Uslu'yu davet ediyoruz efendim ödülleri.
Mustafa Uslu'yu sahneye davet edelim ki.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ve filmin yıldızı Timuçin Esen'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz ödülünü takdim etmek için.
Burada değil. Burada değil.
Yap, gerçekten.
Evet, dün malum seçim vardı. Repo yaptılar. Bugün çalışıyorlar, diziyi yetiştiriyorlar. Cuma gününe. Hepinize çok selam var. Ben onun adına müsaade ederseniz verirsiniz. Almaya geldim.
Aa, seve seve buyurun.
Ne demek?
Timur'dan o zaman.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum ödül için. <clears throat> Ekibim adına bu ödülü eşime ve iki oğlum Mustafa Kemal için alıyorum. Onlar Müslüm filminin montajında çok kahrımı çektiler. Bütün gün Müslüm Gürses dinlediler. Gerçekten onlar için alıyorum. Buraya gelirken çok güzel bir haber aldım. Onu paylaşmak istiyorum. Arizona Üniversitesi ve Michigan Üniversitesi Müslüm filmini öğrencilerine test konusu olarak vermişler. Bugün bize ulaştılar. Ayrıca da Ayla filmi Birleşmiş Milletler tarafından Avrupa'daki okullara müfredat için önerildi. Bu da bizim için ve Türk milleti için gurur verici bir şey. Siz bizi desteklediğiniz sürece biz kendi filmlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Sağ olun, var olun.